Arkadaşlar sizlere kısa bir duyurum var. Discord sunucusu açtık. Bu sunucuya hepinizi bekliyorum. Burada etkinlikler olsun, sohbetler olsun her şeyi yapacağız. Artı olarak da bir tane çekilişimiz var. 50 TL'lik çekilişimiz mevcut. 250 kişi olduğunda Discord sunucumuz çekiliş açıklanacaktır. Sizleri bunu da bekliyorum. Katılırsanız şansınız varsa çıkar veyahut da çıkmaz. 3 kişiye dağıtılacaktır 50 TL. Yani bölüştürülecek. Hepinizi buraya bekliyorum. EKP yazarak katılabilirsiniz. Şu şekilde linki göstereyim. Açıklamada ve yorumlarda linki bulabilirsiniz. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni video ile beraberiz. Daha doğrusu yeni seriyle birlikte beraberiz. Bu seride arkadaşlar vend shop açacağız. Hayatım boyunca hiç vend shop açmadım. Bu ilk olacak. Umarım sizlerle birlikte bu seriyi devam ettirir ve daha güzel şekilde şekillendiririz. Ben arkadaşlar biliyorsunuz son videoda Growtopia benim 20 BGL soktu. Bunu da bir şekilde çıkaracağız artık. Nasıl çıkaracağız onu bilmiyorum. Ben de vend shop açma kararı aldım. Bir yandan da level satıyorum, bir yandan da vend shop açmayı karar verdim. Şimdi arkadaşlar benim bir Vend World'üm vardı. Hemen o dünyaya geçelim. Evet arkadaşlar, World'ümüzün ismi MK. MK dünyasından direkt Vend Shop'uma gelebilirsiniz. Arkadaşlar burası benim eskiden kullandığım bir Vend Shop'tu. Bu videoda bu World'ü kullanacağız. Şu anlık bunu kullanacağız. Ben önceden mass olarak Paint Bucket'ı yapmıştım denemek amaçlı. Bir 350 VL yatırmıştım. Gelen karı da video sonunda göreceksiniz. Ekstra olarak çok eskiden Cirque Tools'ları satıyordum burada. Şimdi sadece şu Cirque itemlarından çıkanları satıyorum. Bu Tools işine de araştırıp ondan sonra tekrardan gireceğim. Bunu arkadaşlar güzel bir mas ama biraz uğraştırıyor. Tabii farm her türlü uğraştırıyor. Bunu ben size kaçtan sattım göstereyim. 11'e Purple 11'den satıyormuşum. Sarıyı 18'den, yeşili de 18'den, siyah 7'den, kırmızıyı da 7'den, Oko'yu 18, yani diğerlerini 18'den satıyorum. Mavi de aynı şekilde. Bunun getirisini en sonunda paylaşacağım. Ne kadar sürede satıldı derseniz bu arkadaşlar ortalama bir ay içerisinde satıldı. Tabii ben biraz uzun oldu benim için çünkü Discord'da ufak tefek sıkıntılar yaşadım. Ban yedim ben IMO'dan. Sonra tekrardan açtırdım. Onun haricinde çok kısa sürede satıldım derseniz sizin uğraşmanıza bağlı bir şey bu. Tabii ben bu dünyada da uğraşacağım. Güncel fiyatlar hakkında da bilgi verirseniz sevinirim yorumlarda. Tabii bunları ben çok uyguna satıyorum. Daha sonrasında belki fiyat değişikliği olabilir. Hemen arkadaşlar bu masa geçelim. Arkadaşlar masa geçmeden önce ufak bir duyurum var. Bu kısımdan sonra ufak bir sıkıntı, teknik aksaklıklar oluyor. Ne gibi derseniz ben video bit hızını 1000'e seçmişim yanlışlıkla 10.000 yapacağımı. O yüzden kalite gerçekten çok küçük. Tabii ben videoları kestim, böyle net yerlerini koyacağım. Bir şekilde elimden geleni yapacağım. Çok bir sinirlendim zaten. Aşırı moralim bozuldu. Bir şekilde video atmak için yapıyorum. Tekrardan kusura bak. Geldim. Öncelikle bu masa için gerekenler şunlar. Burada dark yellow seed lazım. Yellow block seed'i. Yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonracığıma da cobblestone'du bu sanırım. Bakalım. Aynen. Pardon, Grimstone seed lazım.
Tabi bunlardan kaçar tane aldım? 2000 2000 aldım. 350 VL yatırdım tamamen burada. Burada da Purple Block Seed var. Şimdi bizim birleştireceğimiz ilk olarak Grimstone'la Purple. Purple'ı birleştirdikten sonra bize Dark Purple Seed geliyor. Dark Orange Seed ile konuşamadım. Onu birleştirdikten sonra bize Paint Bucket veriyor. Bizim buradaki en zor işlemimiz zaten farm işi olduğu için farm biraz zordur. Buradaki işlemimiz bu ikisini kırmak oluyor. Yani burada ortalama 7K blok çıkıyor. Bunları kırmanız gerekiyor. Ben tabii bunu uzun sürüyor mu? Sürüyor. Ama girip kırıyordum. Arkadaşlarımla da hem sohbet ediyordum veyahut da onlar yardıma geliyordu. O şekilde kırıyorduk. Şimdi ben bunları ekeceğim. Hemen ekmeye başlayalım. Word'ün aşağısından başlayalım. Ben burada hızlandırırım. Ondan sonra belki de keserim.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Evet arkadaşlar, bunların hepsini ektik. Bunların büyümesini bekleyeceğiz. Şuraya ekmemişiz. Bak şuraya kaçırmışız. Bunların büyümesini bekleyeceğiz. Büyüdükten sonra da toplayacağız. Topladıktan sonra da kırmaya başlayacağız. Şimdi bunlar büyüdükten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bloklarımız büyüdü. Seedlerimiz büyüdü. Şimdi bunları kıracağız. Bunları kırarken ama ben bir tane Fuel Pack kullanıyorum. Fuel Pack kullanıyorum. Harvest of Sorrow, bunları kullanmak için bir de DCS kullanıyorum. Bunları kullanın ki daha fazla blok çıksın. Bir de bir tane şapka vardı, kafalık vardı. Onda daha fazla blok çıkıyordu. Bir de Ancestor'le. Şu an ben bir seed çıkarmam lazım. Seed'imizi buraya koyalım. Bloklarımızı buraya böyle tek tek koyalım. Bu Gaia UT tamamen işimi kolaylaştırıyor. Siz isterseniz toplayabilirsiniz de. Ben işlemi hızlandırmak için. Şimdi bunları kırmaya başlayalım. Ben bir sonra video hızlandırırım, sonra bitirmiş şekilde karşınıza çıkarım. İyi seyirler.
In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
Süreniz. Şimdi şöyle göstereyim. 87 VL burada var. Olmasın. Full beklettim çünkü. 52 VL burada var. 55 VL de burada var. 67 burada var. Bunları bir toplayalım. 42 burada var. Burada var. Bir de burada var. Gördüğünüz gibi bu kadar VL geldi. Tabii ben bu kısmı videonun sonuna koymuş olacağım. İlk önce siz masayı izlemiş olacaksınız. Evet arkadaşlar, burada tamı tamına 7617 bloğumuz var. 199'da CD'miz var. Bu blokların hepsini kıracağız. Tabii bu videoda değil. Onu ikinci bölümde kırdıktan sonra da masamıza devam edeceğiz. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Vent hakkında bana bilgi vermek istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ekstra olarak da eğer bağış yapmak isterseniz Özcan GT Dünyası'nda sol tarafta donate'imiz var. Oradan da bana yardımcı olabilirsiniz. Video başlarında bu donate'lerinizi okuyacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.